Herkese merhaba, ben Efe. Oxford TESOL sertifikalı İngilizce usta öğreticiyim. Aynı zamanda ODTÜ'de, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde İngilizce öğretmenliği eğitimimi yürütüyorum. Bir yıldır İngilizceden özel ders veriyorum ve bir yılı aşkın süredir dil kurslarında çalıştım. Derslerimizde öğrencinin dört temel becerisini de geliştirecek şekilde hareket ediyoruz. Dinleme, okuma, konuşma ve yazma, dördünü de geliştiriyoruz. Tabii bunu doğru gramer ve doğru kelime içerikleriyle birleştiriyoruz. Hangi yöntemi kullandığıma geçersek, dilde comprehensible input dediğimiz bir şey var. Yani anlaşılabilir girdi diyoruz. Doğru içeriği ne kadar anlayarak beynimize soktuğumuz çok önemli. Ee, örneğin size İngilizce konuşsam şu an hiçbir şey söylemeden büyük ihtimalle anlamazsınız. Bunu daha yüksek sesle söylesem yine anlamayacaksınız. Bunu yazsam yine anlamayacaksınız. Ancak şöyle bir şey var. For example, this is my hat. This is my hat. Okay, I have one, two eyes. I have two eyes. Do I have three eyes? Three? No, I have two eyes. Okay. And this is my mouth. We smoke with our mouth. Is smoking good? No. Smoking is not good. Smoking is bad. Okay. Şimdi bu söylediklerimden eğer bir şey anladıysanız, hepsini değil ama herhangi bir şey anladıysanız, temel konuyu anladıysanız comprehensible input başarılı. Derslerimizde bu yöntemi kullanıyorum. Derste görüşmek üzere, hoşça kalın.